Tekstil, T K İ S, Plant, e, Sunel Tütün, Askaynak, Kaynak Tekniği, Temel Conta gibi çalışan ve daha birçok işçi kadına adeta kölelik koşulları dayatıyorlar. Havalandırma sisteminin olmaması nedeniyle zehirli havayı soluyor, yazın kavurucu sıcakta, kışın ise donacak kadar soğukta çalışmak zorunda kalıyorlar. Tuvaletler sıklıkla kilitli, kadın işçilere ya hiç, ya hiç içme suyu verilmemekte ya da sadece bir yudum su konulmaktadır. Kadınlar bayılana kadar bant başında fazla mesaiye bırakılıyor. Taciz, hakaret ve baskılar ise günlük ve sıradan olaylar haline geliyor. İktidar doğurun diyerek ucuz iş gücü, iş gücü yaratmayı hedeflerken çocuk koruma sistemi, sistemi, çocukların gelişiminin ve eğitiminin takibinin yapılacağı kamusal mekanizmalar yok ediliyor. Doğum kontrolü, kürtaj ve aile planlaması gibi temel haklar hedef alınıyor. Bizzat Sağlık Bakanlığı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı eliyle gerçekleştirilen teşvikler ve yanlış bilgilendirmelerle kadınların sağlığı tehdit ediliyor.